Merhaba arkadaşlar, burası piknik yeri. Çok güzel bir yer yazın. Bakar mısınız? Çok güzel bir yer. Burada da güvercinler var. Burada güvercinler var. Güvercinler var burada. Devam edelim. Burada da gördüğünüz gibi tavuklar, tavşanlar. Tavşan var burada. Şu siyah tavşan. Baksana. Tavşanlara bak. Burada da tavuklar var. Cins tavuklar. Burada da küçük var. Küçükleri var. Horoza baksana ne kadar güzel.